Bunlar bizim bebekleri olur.
Bebekleri olur mu?
Evet, bir tane pe- pembe alırız, birisi beyazı veririz, birisi de zümrüt'ü veririz. Bir tane de mavi alırız, onunla Görkem'e veririz.
Aşkım. Aferin size. Hadi gidelim, devam edelim. Biz çocukları eğlendirmeye geldik.
Hayır öyle değil.
Çok kalabalık. Evet arkadaşlar, annem de burada. Annemi de çok seviyorsunuz. El salla anneciğim.
Beni oynatmaya gittiler.
Annemi birazdan oynatacağız burada. Kum havuzuna götüreceğiz. Böyle çok kalabalık ama çocuklar istediler eğlenmek. Biz de getirdik. Burası kent meydanının içinde oyun zamanı diye bir yer var. Oradayız. Bursa'da oturanlar biliyorlardır. Şöyle. Bize iyi eğlenceler.
Eymen ayrılma yanımızdan, tamam mı anneciğim? Hayda koşun. Beni bekleyin.
Ne katına çıkıyoruz?
Değerli misafirlerimiz, lütfen sosyal mesafenizi koruyunuz.
Ee, yukarı çıkalım. Bire, ha, eksi bire çıkalım.
Kapılar açılıyor.
Yok.
Alo. Benim de bir asansör vlogum olsun yani.
Yanlış yere geldik.
<laughs> Buradan. Tamam mı anneciğim?
Ama oldu çıkarttım. Salladım çünkü. Yanında da bunu içeceğim. Abimle birlikte içeceğiz. İlk önce ben içeceğim, sonra abim içecek.
Kent meydanı, kent meydanı.
Benim o kadar ağrıyor ki.
Çok karanlık çıkıyor ya.
Eğer çantamazsa ölürüm.
Kahve içmeye oturduk. Hayatımda ilk defa Starbucks'a girdim.
Halam aramış olabilir, bilmiyorum. Bir de görüntülü aramış.
Kim?
Bilmiyorum ki.
Kız, ne yapıyorsunuz dilenciler? Mendiliniz eksik.
Men.
<laughs> Mendiliniz eksik.
Men dilimiz eksik.
Bir tane mendil koyun da Allah rızası için deyin.
Bakın üç tane çorap giydim bak. Ben senin de.
O da turuncu giymiş, sen de. Seninkiler dileniyor.
Ben sana mont alayım. Hı.
Üstümde başımda bir tane mont var. Onu da göz mü diktiniz Mari?
Hayır kestir.
Uzun olsun be ya.
He?
<laughs> Uzun olsun.
Hayır.
Eymen montunu düşürme sakın anneciğim. Bak lütfen. Pis montu giyersin.
Tuz atmışlar buralara, bak görüyor musun?
Kaymasın diye mi? Tuz değil anne, bu mıcıra benziyor. Yo, tuza benziyor.
Hayır.
Duygu düşüncelerinizi alalım Fatma Hanım. Neler hissediyorsunuz?
Bak çikolatalı oldu, köpüğü kaldı, çok güzel, dene.
Çok çok iyi hissediyorum.
O değil de çift mas çift kat maskeyle mi çıktın sen?
Bitmesi
Evet, ben çift kat maske takıyorum. Alta bez maske takıyorum. Terledi, terlemiyor o zaman.
Aynen.
Hey bu tarafa.
Eymen!
Kaçıracaklar seni, buraya gel. Şimdi oradan aşağı bir yuvarlanacak.
Nasıl bakayım bağırdım?
<laughs> Şimdi ağlayacak.
Vallahi teyze demiş ki kulağını çekersen.
Şimdi İpek böceğine binmeye karar verdik.
Evet, gezmeye gideceğiz.
Evet, biraz da Bursa turu atacağız.
Araba böyle
Türbelere doğru çıkacağız bakalım inşallah. Evet geldi.
geldik.
Hadi binelim.
Evet.
Eymen.
Evet.
Bak gidiyoruz değil mi anneciğim?
Aslında sen böyle nereye gidiyoruz?
Ulu Cami'ye.
Ulu Cami'ye gidiyoruz.
Evet.
Tıngır mıngır gidiyoruz.
Çocuk dışarıdaki şeyleri okumaya çalışıyor, okuyamıyor.
Neden acaba?
Neden acaba?
Çünkü hepsi Arapça. Şu an çarşambadan yukarı çıkıyoruz.
Aa, balık görüyorum. Balık.
Ay.
Aa, bu birden çıkmıştı. Değil mi?
Evet. Ay çok güzel şeyler var. Hayır hayır düşersiniz.
Ya.
Şimdi suyun içine girecek benimki.
Girme.
Buraya gel Kaan. Sakin.
Al oradan Sümeyye onu.
Hayır, insanlar ellerini koy, ayaklarını basıyor anneciğim oraya. Hayır.
Yok.
İnsanlar ayaklarını basıyor anneciğim lütfen.
Çıkıyorum.
Oradan bakamazsın, teyzen kucağına alacak seni.
Ee, şeye gittiydim.
Çıkıyorum. Anne çıkıyorum.
Ha, ablamlarla
Çıkma çıkma düşersin.
gezmeye biz de bulan gittiydik. Yanında kaldık.
Düşersin annem düşersin.
Hemen bize giriyor değil mi?
Hatun mutlu musun?
Evet.
Seni bak Ulu Cami'ye getirdim. <laughs>
Ha, hiç gelmemiştim daha önce.
Hiç gelmemiştin değil mi?
Ha.
Vallahi en son ne zaman geldiğimi hatırlamıyorum yani.
Biz çok geliyoruz babanla. Canımız sıkıldı mı geziyoruz.
Dediğim de oldu değil mi?
Babanla geziyoruz biz canımız sıkıldı mı.
Ne kadar muhteşem ya. Ne kadar muhteşem bir şey ya.
Bir de önden çekelim.
Allah cömerttir.
Cami.
on beş gün buradaydım, on beş gün Semiha'da, on beş gün burada bıraktı yere.
Hepimiz aynı yere koyalım.
Hepimiz aynı yere koyalım. Şuraya şuraya.
K harfine.
Aşağı koyduk abla biz.
Aşağı mı koydunuz?
<laughs> Al bunu da. Geç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Meşale.
İğneniz var mı bir tane?
İğne yok.
Naşatsi. Uzun zamandır ilk defa geliyorum. O kadar güzel ki içerisini anlatamam size. En son ne zaman geldim hatırlamıyorum artık. O derece yani. Işıkların hepsini yakmamışlar yalnız. Çok güzel. Bu şekilde.
Buradayım burada.
Hadi dua et anneciğim. Her şeyi isteyebilirsin.
Hadi koştur o zaman. Koş.
Hadi gidelim.
İstediğin kadar koş. Nasıl da? Bana da sarıl arada.
Hala ayakkabılarım kayıp.
Buraya gel buraya. Sarılayım bir tane sana gel. Dua ettin mi?
Hadi burada şeyler.
Yemin ederim heyecandan titriyorum ha. O derece.
Burada. Hala ayakkabılarım K'de. K çok. Afiyet hocam.
Açayım mı?
Biri horoz şeker almış. Yavaş. Aa hayır öyle yapma Emir.
Hala küçük.
Evet Atatürk anneciğim aferin.
Bakayım ben.
Şey.
Evet arkadaşlar.
Meraklı Melahat.
Şu an var ya resmen bal görmüş sinek gibi yapıştık cama. Yani yapışılmayacak gibi de değil yani. Neyse gerçek hayata dönelim oğlum. <laughs> Ay güzel gidiyor hav hav. <laughs> Neyse gerçek hayata dönelim. Altınlara çok baktık. <laughs> Ay, geldi geçti. Beğendin mi çarşıyı anneciğim? Uzun zamandır gelmiyoruz. Şöyle gelinlikler var, kınalıklar var arkada. Ay elbise çok güzel. Hemen gel. Güzel. Pardon, şöyle geçelim.
Anne Ulu Çarşı yazıyor.
Ya. Yanından ayrılma. Tamam mı anneciğim?
Emirler gitti bile. Aa çok güzel bu da.
Karar verdim, yeniden düğün yapacağım. <laughs> Yeniden düğün yapacağım kendime. <laughs> sekiz senenin sonunda.
Bir tane yalayım ver, bir tane yalayım. Bir tane. Ver sen ver sen ver.
sekiz sene sonra bir tane daha düğün yapacağım kendime.
Yerim hiçbir şey.
Alıyor alıyor kız, almaz mı benim kocam?
Bırakmayın.
<laughs>
Durun abla git hadi güzel çek.
Nereye?
Gelene bir tek.
<laughs> Ergenler.
Annemi tutacağım.
Beni mi tutacaksın? Ellerin yapış yapış ama anneciğim ya.
Gidelim mi?
İleride tramvay görüyordum ama.
Gel.
Seni Allah'ına kavuşturalım çocuk.
Gel hadi.
Çok soğuk ya. Hadi inelim.
Yoruldum be.
Zeynep bunlar gittiği gibi uyulur.
Yavaş annem. Ay! <laughs> Korkuyorum gel. Ay! Emirkan yoruldun mu anneciğim?
Ama
<laughs> Bayağı gezdiler.
aynen eve gidince iki gün uyurlar.
Haftanın bir günü böyle gezdireceğim inşallah. Yani bayağı bir gezdik. Çok kalabalık ya. Aşırı derecede kalabalık. Eve dönüş saatimiz geldi. Çok yorulduk ama sonunda kendimize minibüse attık arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum, öyle böyle değil. Emirkan eve mi gidiyoruz anneciğim biz? <laughs> O hala gezme derdinde yalnız.